Merhabalar arkadaşlar. Burada iki kardeş uyuyor. Biz onları şimdi uyandırmaya kalkıyoruz. Dilek. Aa, Dilek uyanmış. Tatlışım. Kardelen abla.
Ne oldu?
Yer attı ya.
Ne oldu?
<laughs>
Aa, merhabalar arkadaşlar. Sizlere olduğunuzu hiç bilmiyordum ve yerlerimize koyalım. Şimdi elimizi yüzümüzü yıkayalım. Geliyorum bana doğru. Şimdi buraya elimizi yıkayalım. Sabun. Sen de yıkayacaksın kuzum.
Sen de yıkayacaksınız.
Ve sabunlayalım. Sen de yıka bakalım gel. Yüzünü de yıka. Aferin. Şimdi gelin. Tamam birazdan yaparım onu da. Gel. Gel. Şimdi arkadaşlar. Ay bugün çok iyi bir sabah. Çünkü çok eğleneceğim. Bugün bildiğimiz gibi bir saniye şu kapı. Geçeceğim mi aşkım?
Gitsin.
Bugün ay <laughs> arkadaşlar bilmiyorum şu kapat.
<laughs>
Bugün bildiğimiz gibi evde bir parti hazırlıyorum. Partimiz için.
Partiye gidiyor her zaman.
Hayır, partiye gitmeyeceğim. Ben hazırlayacağım evde.
Ha, çok güzel.
Evet ve çok heyecanlıyım. Tam saatim yok ama saat bu odada yok. Ya kucak.
<laughs>
Ya bak 2-3 saat sonra parti başlayacak ve ben daha hiç hazırlık yapmadım.
Hadi üstünü giyince.
Hadi gelin bakalım. Üstümüzü seçelim, üstümüzü seçelim, üstümüzü seçelim.
Aç.
Ah, benim çalışma odama geldik.
Evet.
Şimdi gördünüz mü? Çalışma odamda kahve seçeceğim. Bekleyin. Öf, ne seçsem ki?
Oo, çok elbise varmış.
Burada evde varmış.
Buldum.
Ben de giyeceğim.
Nasıl oldu acaba bu bana?
Çok güzel.
Çok güzel oldu.
Ben de.
Tamam sana da. Bunu da seçelim.
<laughs>
Hadi bakalım. Şimdi tabii ki makyaj falan alacağız. Arkadaşlar ben bunu giyeceğim ve geleceğim.
Ben
Benimle geleceksiniz. Şu an siz lütfen. Gelin benimle.
çıkarttım.
Koşalım, koşalım, koşalım.
Ama çıkarttım ben.
Buraya geldik. Şimdi siz dışarı çıkın. Ben de üstümü giyip geleyim.
<laughs> Tamam.
Hadi bakalım siz çıkın. Sen hadi çıkın.
Gel kardeşim. Arkadaşlar sizlere bir şey göstereceğim. Bakın şu güzel şeyi. Ben çok güzel bence. İyi, çok tatlı. Galiba geldi.
Arkadaşlar, arkadaş. Ay çok güzel oldum arkadaşlar.
Çok güzel oldun. Saçını yapıp makyajını de yaparsan çok güzel olur bence.
Saçımı da yapacağım. Şu an saçımı yaparken buradan çıksak diğer oda daha güzel. Tamam sen birazdan giyeceksin. Aa, burayı yatağımı düzenlemeyi unuttum.
Evet, çok önemlidir yatak düzlemek.
Yatak üstünde uyuma.
Ben kardeşiminkini düzleyeyim. O da benimkini düzlüyor.
Tamam. Şimdi arkadaşlar saçımı açacağım.
Sonra makyaj yapacağız. Sonra filan işte atlayacağız.
Çünkü bugün parti benim günüm arkadaşlarımla.
Parti günü.
Çok heyecanlıyım. Onlar da ben de 5 günlüğü.
Arkadaşlarına filan çağıracağım. Öyle değil mi?
Evet, evet, evet.
Evet.
Şimdi saçımı açacağım. Kıvırcık kıvırcık olacak herhalde. Sonra ay çok aceleyim arkadaşlar, özür dilerim.
<laughs> Ay. Yapma. Öyle sakin ol.
Ama çok aceleyim. Birazdan gelecekler.
Çekse şuraya gerçek su olsaydı da sana su alabilseydik.
Yok ya, ben susamadım ki zaten.
<laughs> Ne bileyim.
Şu an arkadaşlar saçımı bu şekilde kıvırcık oldum gerçekten.
Çok güzel oldun. Harikasın. Gerçekten çok harikasın.
Ciddi misin? O zaman tacımı takacağım.
Kamera. Bir prenses olduğu için benim ablam.
Gerçekten güzel oldum mu? Bak çirkin olduysam.
Gerçek ben beğeniyorum.
Teşekkürler. O zaman parfümü de sıkabilirim. Parfüm. Aslında Eldor gibi, ay ne Eldor resimli ama annem yaptı bana bir parfümü. Ve çok güzel, ben çok seviyorum. Bugün bunları yaptım.
Ama o çirkin.
Ve au, tamam kuzulim.
O çirkin. Onu istiyor.
Tamam. Şimdi şunun içinde benim
Oyuncak ver.
Runcum vardı.
yok rujum neredeyse.
Oyuncak. Makyaj.
Ha?
Şuraya bak. He, oradaymış.
Hı? Yok. Burada değilmiş. Ben bunu süreceğim. Ya makyaj sürmeyi çok istemiyorum ben. Makyaj sürmeyeyim ya. Çok böyle daha güzel. Heh, bir de yumuşatacağım. Bu Dalin sprey gibi gözüküyor ama Dalin sprey değil. Yüz yumuşatıcı. Şöyle sıkıyoruz bunu. Aslında annem yaptı bunu.
Yüzü çok yumuşak oluyor benim ablamın.
Evet.
Zaten benim ablam bir prenses.
Ama abartma. Yüzüm bir de beyaz diyorlar bana.
Hani çok beyaz.
Kardeşiminki ya, biraz siyah.
Biraz siyah, beyaz.
Ama çok da siyah değil. Siyah beyaz gibi. Kahverengi gibi işte değişik. Ve bu prensesin yüzü zaten bembeyaz bembeyaz. Şimdi arkadaşlar hazırlıklarımızı bitirmedik. Ama şu an arkadaşlarım gelmek üzere desem yalan olur.
Tam sakin ol.
Şimdi arkadaşlar Şu şekilde.
Ceket yapacağım değil mi?
Ceket yapmayacağım da böyle perilin yani
Anne sen bir prensessin ya.
O çekin o.
deyip deyip durma şu şeyi.
O çekin.
Şimdi ben de hava biraz soğuk olabilir. Ben de bunu böyle giyeceğim. Ve böyle çok güzel bir oldu.
Gerçekten bir prensese benzedin.
Vay, teşekkürler canım. Ama deyip durma dedim ben sana. Aynı şeyleri.
Ama aklımdaki çubuk kız bir prenses.
Ve elimde küçük bir çanta.
<laughs>
<laughs> Çok değişik oluyor değil mi?
Sana bir çanta bulmuştum acaba ben.
Bir saniye.
Dur şuralarda.
Siz beni bekleyin desem.
Leyelim.
Ya ama ben daha eşyam vardı. Ne getireceğim ben? Ben ne getireceğim? Ben ne getireceğim? Ben ne getireceğim? Ne getireceğim? Ben ne getireceğim? Dur, ne getirecektim arkadaşlar size?
Ne olduk?
Yok, bir şey getirmeyeyim bence. Böyle çok güzel oldum. Ve ayakkabımı alıp geliyorum. Beni bekleyin burada.
Tamam mı arkadaşlar? Bakın. Çok güzel odası. Bize bakıyor. Ne yapıyorsun? Aa, imdat! <laughs> Maskeni aldın değil mi?
Arkadaşlar geldim. Maskemi aldım ama kopmuş. Ondan çok üzüldüm. İnanmıyorum ya.
Neyse. Çanta seçeceğiz değil mi?
Çanta seçeceğiz mi?
Çok güzel olacaksın.
Heh, yaptım.
Bir dakika kapıyı kapatalım ilk önce.
Bir saniye, ben ayakkabımı almadım. Bekleyin beni arkadaşlar.
Ayakkabısını alsın. Benim kardeşim. Durun bakın tokalar. Ay Dilek ne yapıyorsun? Benim kardeşim o kadar yaramaz mı? Oo, pamuk şey. Ben kendime de sorayım. Yumuşak.
Ve arkadaşlar geldim, bir topuklu ayakkabı aldım.
O çok güzel.
Bir giymemi.
Ya benim olsa ya.
Ben de giyeyim mi?
Tamam kuzum, sana da getirdim ben çiçeğim, balım.
Çiçeğim, balım, aşkım. <laughs>
Çiçek, çiçek, çiçek. Bağlamı çiçek, çiçek, çiçek.
Çok güzel olacaksın. Güzelim partide. Bir bozacaksın, bir güzellik yapacaksın. Bir ne yapacağını ben bilmiyorum.
Şimdi ay güzel oldum mu acaba arkadaşlar?
Çok güzel oldun gerçekten.
Bakın doğruyu söyleyin, ben ya böyle çirkin olduysam yere düşerim.
Hayır, bence çok güzelsin.
Şimdi ne getirecektim ben sizlere? Şu an
Çanta seçeceğiz herhalde.
çok çantaya ihtiyacım yok. Şu anlık bir kolye bilezik.
Ben giyeceğim.
Şimdi arkadaşlar parti için tam 10 dakikamız kaldı herhalde. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Sizlere bu arada görüşürüz demeliyim ve görüşürüz.